Sky Medya'nın sunduğu Lifestyle başlıyor.
Merhaba, ben Aycan Gül. Lifestyle programına hoş geldiniz. Bugün Lifestyle'da iş dünyasının önde gelen isimlerini misafir ediyoruz. Başarı hikayeleri, inovatif fikirler ve ilham veren yaşam tarzlarıyla sektörün öncülerini sizlerle buluşturuyoruz. Hazır olun. Bu program sizi de iş dünyasının zirvesine taşıyacak fikirlerle dolu. Değerli seyircilerimiz, enerji tasarrufuna gidildiği bugünlerde Legrand Türkiye Grubu ile birlikte bu konuyu mercek altına aldık. İzliyoruz.
Evet, bugün enerji verimliliğinden bahsedeceğiz. Binalarımızın yaşam standardının ve hizmet kalitesinin öneminin aslında anahtar kelimesi biliyorsunuz ki enerji. Ve enerji verimliliğine baktığımız zaman sürdürülebilirlik için de çok kıymetli. Ve enerji tasarrufuna gittiğimiz bu son zamanlarda birçok ülkede gördüğümüz bu gündemde de hem bunu yorumlamak istiyorum sizinle hem de siz enerji altyapısında uzman bir firma olarak bununla alakalı hangi çalışmaları gösteriyorsunuz?
Evet, enerji kullanımının geldiği noktayla birlikte her birimizin bireysel olarak üzerine sorumluluklar düşüyor. Bireysel olarak enerji tasarrufunu artık hayatımıza entegre etmeyi önceliklerimizden biri haline getirmeliyiz. Neden entegre etmek? Çünkü sürdürülebilir aksiyonlara ihtiyacımız var. Bir kere yaptım oldu, unuttum şeklinde değil de daha otomatikleşmiş, hayatın akışı içine dahil edilmiş aksiyonlar olmalı. Neler yapabiliriz? Biliyoruz ki enerji tüketiminin %35'i binalar kaynaklı. O halde ilk olarak konutlarımıza bakabiliriz. Hemen aklıma gelen akıllı ev sistemlerinin kullanımı önemli bir adım olabilir. Bunu nasıl yapacağız? Örneğin her birimiz, hemen hemen her birimiz artık LED ampul kullanıyoruz. Bunu neden yapıyoruz? Çünkü biliyoruz ki geleneksel aydınlatma çözümlerine göre %80 daha fazla enerji tasarrufu sağlıyor. Çok güzel bir hareket ama yeterli mi? Hayır, bir sonraki adım ne? İşte LED ampulleri akıllı aydınlatma çözümleriyle birleştirdiğimizde uzaktan kontrol edilebilen, bunun yanı sıra gün ışığına göre ayarlanabilen, kendi enerjisini izleyebildiğiniz, enerji tüketimini izleyebildiğiniz, senaryolar kurabildiğiniz, örneğin evden çıkış, eve giriş senaryoları gibi kurabildiğiniz bir sistem elde etmiş oluyorsunuz. Böylelikle de gereksiz kullanımın önüne geçebiliyorsunuz.
Bunun yanı sıra enerji monitörleme dedim. Bu gerçekten çok önemli çünkü izlemediğinizi iyileştiremezsiniz. Bunu biliyoruz. O halde enerji monitörleme ile birlikte hangi cihazınızın ne kadar enerji kullandığını tespit edebilirsiniz. Tasarruf potansiyelinizi belirledikten sonra da bir sonraki planınızı daha iyi yapabilirsiniz. Yani basit adımlarla sürdürülebilir bir fark yaratabilirsiniz.
Peki enerji verimliliği konusunda kurumunuzun çalışmalarından bahsedelim biraz isterseniz. Neler yapıyorsunuz?
Biz firma olarak bina, elektrik ve dijital altyapılarda uzman global bir firmayız. Ve 90'ın üzerinde ülkede de doğrudan faaliyet gösteriyoruz. 1990 yılından beri de Türkiye'deyiz. İnsanların bulunduğu, yaşadığı, çalıştığı tüm alanlarda dönüşüm sağlayarak yaşamları iyileştiriyoruz. Enerji altyapısı da ana iş birimlerimizden bir tanesi. Alçak gerilim ürünlerinde enerji dağıtımı ve izleme konusunda ürün ve çözümlerimiz mevcut. Enerji verimliliği ile ilgili ürünlerimize baktığımızda ise küçük, orta, büyük ölçekli konut, ticari bina, endüstri, otel, veri merkezi gibi birçok alanda ürün ve çözümler sunuyoruz. Bunlar genişletilebilir, farklı sistemlerle geniş entegrasyon yeteneklerine sahip ve verimlilik çözümlerini de destekleyen ve hatta arttıran çözümler olarak söyleyebilirim. Bunlar neler? Hemen birkaç örnek vermek gerekirse konutlarda akıllı ev sistemlerinden bahsettik biraz önce. Ev otomasyon sistemleri, sensörler, aydınlatma yönetimlerini bunları örnek olarak verebilirim. Ticari ve endüstriye baktığımızda ise günümüzün konusu elektrikli araç şarj istasyonları örneğin.
Evet.
Bunun yanı sıra enerji analizörleri, düşük kayıplı yeşil transformatörleri de örnek olarak gösterebilirim. Özellikle bu noktada bir ürünümüzle ilgili, bir ürün gamımızla ilgili de önemli bir parantez açmak istiyorum. Hibrit kesintisiz güç kaynağı. Neden önemli bu ürün? Çünkü hem enerji verimliliğine katkı sağlıyor hem de sürdürülebilirliğe özellikle katkı sağlıyor. Ve tabii ki çok önemli bir noktası da Türkiye'deki Ar-Ge merkezimiz tarafından tasarlandı ve Pelitli fabrikamızda üretiliyor. Geleneksel kesintisiz güç kaynağından farkı ne? Öncelikle geleneksel kesintisiz güç kaynağını basitçe tanımlayayım ben size. Herhangi bir enerji kaybında depolamış olduğu, akülerinde depolamış olduğu enerjiyi elektrik tesisatına vererek sürekliliği sağlayan bir ürün. Hibrit kesintisiz güç kaynağının ise verdiği enerjinin kaynağı farklı: güneş. Direkt olarak akülerinde güneş enerjisini depolayabildiği gibi hem de uygun koşullarda tabii ki solar paneller aracılığıyla da doğrudan tesisata güneş enerjisini aktarabiliyor. Böylelikle hem siz enerji tasarrufu yapmış oluyorsunuz hem de sürdürülebilirliğe katkı sağlıyor.
Dünyamızın inanılmaz çevresel ve toplumsal problemlerle esasında mücadele ettiği şu günlerde biz sorumlu bir işletme olma taahhüdümüzü grup olarak her sürecimizde, her faaliyetimizde mihenk taşı olarak alıyoruz. Daha verimli çalışma, daha verimli ürünler çıkarma, daha iyi iş sonuçlarını elde etme konusunun da gerçekten hayati olduğuna inanıyoruz. Birleşmiş Milletler Sürdürülebilir Kalkınma Hedefleriyle uyumlu kurumsal sosyal sorumluluk yol haritalarımızda bize gerçekten yol gösteren projeler arasında. Bütün bu hedeflerimizi, yol haritalarımızda yer alan hedeflerimize göre projeler türetiyoruz. Özellikle karbon ayak izimizin azaltılması ve döngüsel ekonomi yaratmayla ilgili projelerimiz mevcut. Hedeflerimiz neler? Biz neye ulaşmak istiyoruz? Enerji verimliliği sağlayan örneğin ürünlerimizin satışı ve tabii ki kullanılmasıyla birlikte 12 milyon ton karbondioksit salınımından kaçınmayı hedefliyoruz. Ürünlerimizde kullandığımız geri dönüştürülebilir plastik ve metal oranlarını arttırmayı hedefliyoruz. Bunun yanı sıra kendi üretim tesislerimizdeki enerji verimliliği çalışmaları ve yenilenebilir enerji kullanımıyla birlikte her yıl karbondioksit emisyon salınımımızı da %10 azaltmayı hedefliyoruz. Hepsine baktığımızda da 2030 yılında kendi faaliyetlerimizden doğan karbon emisyonlarını %50, kendi içinde bulunduğumuz değer zincirimizin karbon salınımını da %15 azaltmayı hedefliyoruz. Bunların hepsi ve bunlardan daha fazlası için de projeler yürütüyoruz.
Evet, sohbetimizin başından bu yana baktığımız zaman aslında hem enerji tasarrufu noktasında neler yapabiliriz, güzel mesajlar verdik. Hem de sizin yapmış olduğunuz ve şu anda devam etmekte olan anlamlı projelerinizden bahsettik. Şöyle bir toparlayacak olursak Gülsevinç Hanım, son olarak neler söylemek istersiniz?
Enerji tüketiminin %35'inin binalar kaynaklı olduğunu söyledim en başta. Karbon emisyonlarının da %20'si binalar kaynaklı. O halde gerçekten binalar kaynaklı enerji verimliliğini sağlamamız gerçekten çok önemli. Tabii bu noktada bizim gibi firmalara büyük sorumluluklar düşüyor. Ama biz yine de her zaman en büyük fark yaratanın son kullanıcı olduğunu bilincinde olarak bütün bireylere kendi sorumluluklarını hatırlatmak isterim tekrar. Çok teşekkür ederim.
Biz çok teşekkür ederiz. Hem anlamlı mesajlarınız için hem de bu güzel sohbetiniz için.
Çok teşekkür ederim.
Evet sevgili izleyenlerimiz, bir güzel sohbetin daha sonuna geldik. Fakat yayınlarımız devam ediyor. Bizimle kalın.
Bugün de iş dünyasının dinamikleri ve şık yaşamın püf noktaları eşliğinde dolu dolu bir lifestyle programını geride bıraktık. Ekotürk'te haftaya yeni konular ve yeni yüzlerle buluşmak üzere. Hoşça kalın, Ekotürk'te kalın.
Sky Medya'nın sunduğu Lifestyle sona erdi.